Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelim için lif ipi kullanıyorum. Şöyle tığ numaramı da hemen göstereyim. 3 numara 1.7 milimetrelik bir tığ kullanacağım. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Öncelikle modelimiz için zincirimizi çekerek başlayalım. Yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre zincirlerinizi çekerek hazırlayın. Şimdi zinciri çektik. Son zincirden tutuyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Tuttuğum zincire geri dönerek burada bir tane ikili trabzan yapıyorum öncelikle. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Aynı zincir boşluğuna, trabzanı yaptığım zincir boşluğuna tekrar batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir boşluğuna iki tane trabzan yaptık. Şimdi burada bir tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Alttaki zincirlerden sayalım. Şöyle 1, 2, 3. Üçüncü zincire batıp tekrar bu zincir boşluğuna da iki tane trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Arada bir zincir. Tekrar alttan bir ve ikinci zinciri boş bırakıyorum. Üçüncü zincire iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. İlk sırada aralarda bir zincir. Tekrar bir ve ikinci zinciri boş bırakıyorum. Üçüncü zincire iki tane ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramızı iki trabzan aralarda birer tane zincir çekerek tamamlayalım. Şöyle hemen göstereyim. Evet, ilk sıramız böyle devam edecek. Bir zincire iki trabzan, arada bir zincir, tekrar alttan iki tane zincir boş bırakıp üçüncüye ikili trabzan yaparak devam edelim. Sıra sonuna kadar gelelim, tekrar anlatmaya devam edeceğim. Sıra sonuna geldim. Son iki tane trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Şöyle bir ve ikinciyi geçip üçüncü zincire bir tane ikili trabzan yapıyorum ve burası da kenarı oluyor. Şimdi şöyle yaptığımız bölüme kadar göstereyim hemen. Bu yaptığımız trabzanların tek sayıyla bitmesine dikkat edelim ilk sırada. Şöyle sayalım kaç tane yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane çiftli trabzan yaptık. Şimdi bu trabzanların üzerine modelimizi kurmaya başlıyoruz. Aynı renk ipimle devam ediyorum ikinci sıra için. Bir tane zincir çektim ve çeviriyorum. Trabzana bir tane sık iğne yapıyorum. Ve modelimi şöyle ipi tığın üzerine alıyorum. Şöyle çeviriyorum. Çevirdikten sonra burada ikili trabzanımız var. Öncelikle ilk kanadına batıyoruz. Şöyle ikiye ayıralım. İlk trabzanın şöyle içinden geçerek buraya toplamda 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi kanadın bir tanesine 5 tane trabzan yaptık. Şöyle sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzandan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu çektiğim 3 zinciri 5. trabzanın şöyle iki telinden girdim ve buraya sık iğne ile sabitledim ve bir tane pipirik yaptım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Şimdi diğer kanada geldiğimiz zaman buraya da şöyle içinden girerek 5 tane trabzan da buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ilk modelimizi buraya kurmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. Şöyle çevirdim tekrar. Ve bir sonraki ikili trabzana geldiğimizde ortasına şöyle batıyorum. İlmeğimi sık iğne değil kaydırarak kapatıyorum. Yani bu yaptığımız ikili trabzanların bir tanesine model olacak, bir tanesine ilmek kaydırarak buraya bağlayacağız modeli. Şimdi buraya bağladık, buraya model yapıyoruz. Tekrar ipi tığın üzerine aldım, çeviriyorum ve bir sonraki ikili trabzana geliyorum. İlk kanadından şöyle tekrar göstereyim. Şu trabzanın İlk kanadından girdik ve buraya bir önceki model gibi 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan yaptıktan sonra üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Son yaptığım trabzanın iki telinden girerek buraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Diğer kanada gelerek 5 trabzan da buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ikinci modeli de buraya yaptıktan sonra örgümü şöyle çeviriyorum. Bir sonraki iki tane ikili trabzanın şöyle arasından battım ve ilmeğimi kaydırarak kapattım. Evet, şöyle hemen göstereyim. Modelimiz böyle devam edecek sıra sonuna kadar. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Göstermiş olduğum şekilde yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldik. Bir tane daha model yaptıktan sonra şöyle örgümü çeviriyorum. Bir sonraki iki trabzanın ara boşluğuna batarak ilmeğimi kaydırıp burada kapatıyorum. Şimdi son iki tane trabzanım kaldı. Buraya da model yapıyoruz. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Çevirdim örgümü. Modelin aynısını buraya yapıyoruz. Öncelikle ilk trabzanın boşluğundan şöyle girip buraya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trabzandan sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Son trabzanın üzerindeki iki telden girerek buraya sık iğne ile sabitledim. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen yanındaki trabzanın içinden girerek 5 tane trabzan da buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi kenarda trabzanımız var. Burada ve bunu da ipi tığın üzerine alıyorum. Şöyle üstünden şöyle batarak burayı ikili bir trabzan yapıyoruz. Ve birinci modelimizi de tamamlamış oluyoruz. Evet, şöyle hemen ilk sıramızı gösterelim. Şimdi diğer rengimle devam ediyorum. Kaydırarak modelimizi devam edeceğiz. Şimdi ikinci modelde mor renkli ipimi aldım. Burada pembe ilmeğimin içinden geçiriyorum. Şu alttan sıkıştıralım ve üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şimdi burada yuvalarımızı ikinci sırada ilk olarak modelin içine yapıyoruz. Modelin ortasına batıyorum. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. İlk sıraları hep ön yüzden yapıyoruz. İki tane trabzan yaptım. Arada iki tane zincir çekiyorum. İlk başlangıçta birer tane zincir çektik aralarda bir üst sıralara geçerken aralarda ikişer zincirle devam ediyoruz. Daha sonra modelin arasına, yani şöyle arkada ikili trabzanımız var. Buralara modelleri, ilmekleri kaydırarak sabitlemiştik. Şimdi buraya şöyle batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Tekrar iki tane zincir, bir sonraki modelin boşluğuna iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu ikili trabzanları modelin ön yüzünden kurarak devam ediyoruz. Tekrar iki tane zincir ve iki model arasındaki bu ikili trabzanın şöyle boşluğundan giriyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Evet, aralarda ikişer tane zincir ve trabzanlarımızı yaptığımız yerler belli. İki tanesini modelin tam ortasına, diğer iki trabzanı da aradaki şu iki trabzanın boşluğuna yapıyoruz. Evet, böyle sıra sonuna kadar devam edelim.
Şimdi sıra sonuna geldik. Son iki tane trabzan yaptıktan sonra burada bir, iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım ve altındaki şu çok fazla görünmüyor. Buraya trabzanımıza şöyle batarak burada ikili bir trabzan yaparak kenar kısmında oluşturmuş olduk. İkinci modelin birinci sırasını ön yüzden kurduk. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Burada bir tane zincir çektim. Şu örgümü çeviriyorum. Kaydırmalı bir model olduğu için ilk sırada hemen birinci ikili trabzana modeli kurmuştuk. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra bu iki trabzanın ara boşluğuna batarak burada ilmeğimi kaydırıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Çeviriyorum şöyle ön yüzünü ve bir sonraki ikili trabzanın ilk kanadından şöyle girerek buraya 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 5 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zinciri de son yaptığım bu trabzanın iki telinden girerek buraya sık iğne ile sabitliyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. İkinci hemen yanındaki trabzanın şöyle karnından girerek buraya 5 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, ilk modeli yaptık. Şimdi şöyle çeviriyorum. Tekrar arka yüzündeyim. Bir sonraki iki trabzanın ara boşluğundan girip ilmeğimi kaydırıyorum. Bir sonraki modele tekrar model yapıyoruz. Sadece kenarlarınızı bilmeniz yeterli olacaktır. Ortalarda hep model kurulumu aynı şekilde devam edecek. Şimdi sıra sonuna kadar modelimizi yaparak devam edelim. Şimdi sıranın sonuna geldik. Şöyle hemen ön yüzünü çevireyim. Son modeli yaptık burada.
Son modeli yaptıktan sonra kenarda iki tane ikili trabzanım kaldı. Şimdi bu modelimizi bu iki trabzanın boşluğundan girerek ilmeğimi kaydırdım ve burada sabitledim. Burada iki tane zincir çekiyorum. Kenarda çektiğim bu 4 tane zincirin şöyle bir ve ikincisini geçiyorum. Şuraya üçüncü zincire batarak sık iğne ile sabitledim. Evet, şöyle ikinci modelimizi de bitirmiş olduk. Model yerlerimizi de şöyle göstereyim. Kaydırmalı olarak devam etti. Şimdi üçüncü renge geçtiğimizde tekrar modelimizi ilk sırada yaptığımız gibi kaydırarak devam edeceğiz. Bir eksilteceğiz, bir çoğaltacağız. Şimdi beyaz renkli ipimle bir sırada bu şekilde örerek tekrar göstermek istiyorum. Evet, şimdi rengimizi değiştirelim. Beyaz ipimi aldım. Mor ilmeğimin içinden geçirip burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Mor ipi de şöyle alttan sıkıştırdık. Şimdi burada kaydırmalı bir model olduğu için bir alt sırada pembe ipin üzerine mor ipimizde iki tane trabzan yapmıştık. Şimdi ipi tığın üzerine alıyorum. Bu iki trabzanın boşluğuna öncelikle batarak iki tane trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Modelin ilk sırasını her zaman ön yüzden yapıyoruz. Burada iki tane zincir çekiyorum. Modele geldiğim zaman aradaki boşluğuna batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar iki zincir. Bir sonraki iki modelin şu arasındaki ikili trabzanın boşluğuna batarak burada tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir alt sıralarda olduğu gibi üçüncü modeli de böyle tamamlayacağız. Tekrar iki tane zincir ve modelin ortasına iki tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle hemen göstereyim. Evet, böyle devam edelim sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldik. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Son iki tane trabzanım kaldı modelin üstünde. Şimdi buraya tam ortasına batarak iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1 2. Arada tekrar 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım ve kenardaki trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle tepesine batarak ikili trabzanımı buraya yapıyorum. Tekrar göstereyim ilk sıramızı. Şimdi üzerine modelimizi kurmaya başlıyoruz. Arka yüzden yapıyoruz bunu da. Bir tane zincir çektim ve örgümü çeviriyorum. Trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyoruz. İpi tığın üzerine aldım. Şimdi buraya modelimizi kuruyoruz. İlk sırayla aynı eşit olması için şöyle ön yüzünü çevirdim. İlk trabzanın şöyle kanadından girerek buraya 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzandan sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Son trabzanın iki telinden girerek buraya bir tane sık iğne yaparak sabitledim. Daha sonra bir sonraki trabzana geçiyorum. Buraya da 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, ilk modeli de şöyle hemen göstereyim. Pembenin hizasına yerleştirmiş olduk. Şimdi bu modelimi şöyle hemen arka yüzünü kendime doğru çeviriyorum. Bir sonraki iki trabzanın arasından girerek buraya ilmeğimi kaydırarak kapatıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Şimdi buraya da model yapıyoruz tekrar. Buraya modelimizi yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben beyaz ipimle de sıra sonuna kadar ördüm. Aynı şekilde bir alt sıraların tekrarı olacak. Bir alt sıralara takıldığınız yerde bakarak devam edebilirsiniz. Birkaç sırada üzerine model ekleyerek devam ettim. Biraz daha modelin anlaşılır olabilmesi için. Çok güzel bir model oldu. Bu modelle çanta yapabilirsiniz, cüzdan yapabilirsiniz, bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Renkler de çok uyumlu oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.